Efendim Samsun Çarşamba'da yine hakemlerimizden Nurhan, doğru söylüyorum değil mi? Hakemimiz bizim Maltepe bizlerle birlikte.
Nurhan Maltepe.
Şimdi bugün çok güzel bir rahvan yarışı oldu. Hemen sizin de Samsun Çarşamba'da olan rahvanla ilgili duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Valla e, katılım yoğundu, seyirci kalaba. At da vardı, buraya göre iyi bir at sayısı vardı. Biz görevimizi en, şey, en iyi şekilde yaptığımızı düşünüyoruz. E, gereken yapıldı. As başkanımız buradaydı. Hakemler titizlikle yarışı izledi. Gerektiği yerde kurallara göre e, hatalar verildi. Güzel bir yarış oldu.
Değil mi? Haftaya Bursa var. Ondan sonra e, yani şey Gaziantep'te yanlış hatırlamıyorsam ya da e, Kütahya olabilir değil mi?
Evet. Evet, evet. Evet.
Şimdi sizler de hakemler de bizler de T V dokuz ekibi olarak tüm Türkiye'yi geziyoruz neredeyse rahvanlarda, değil mi?
Hep beraber, evet. Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani bu bir gönül işi. Biz bu işi sevdiğimiz için e, Türkiye'nin birçok yerine gidiyoruz. Görevimizi en iyi şekilde yapıp atların da, at sahiplerinin de, jokeylerin hakkını yemeden güzel kararlar verdiğimize inanıyoruz. E, bütün atçılara saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Başarılar diliyorum.